Gözlük kullanmanın en şık ve en rahat yolu şimdi Türkiye'de. Gözlüklerinizin düşüp kırılmasından sıkıldınız mı? Sürekli gözlüklerinizi nereye koyduğunuzu mu düşünüyorsunuz ya da nereye koyacağınızı? Optiklips sizin için harika bir buluş ve çok şık havalı bir aksesuar. Demode ve kullanışsız gözlük zincirlerine de son. Çocuklar da zevkle kullanacaklar. Gözlük kullanmaktan sıkılan çocuklarınızla yepyeni havalı bir aksesuara kavuşacaklar. Gözlüklerinizin kırılmasına, kaybolmasına son. Düşmeden, kaybolmadan her yerde ve her zaman yanı başınızda ve güvende. Minik güneş gözlüğü formunda ve güçlü mıknatıslara sahip Optiklips, kadın, erkek ya da çocukların rahatça kullanabileceği çok şık renk seçenekleri sunuyor. Kırmızı, beyaz, siyah, mavi, pembe, sarı. Her yerde vazgeçilmez aksesuarınız olan Optiklips, sevdikleriniz için de çok beğenecekleri bir hediye. Her tip gözlüğe uyacak Optiklips'i ister tişörtünüzde, ister şort ya da şapkanızda, ister çantanızda her şekilde güvenle ve rahatça kullanabilirsiniz. Ne kadar hareketli olursanız olun fark etmez. Spor yaparken ya da çalışırken evinizde ya da alışverişte gözlüklerinizin kırılmasına, kaybolmasına son. Düşmeden, kaybolmadan her yerde ve her zaman yanı başınızda ve güvende. Optiklips, gözlük kullanmanın en şık ve en rahat yolu.